You gonna camp us, you huh?
Yeah, I'll to Chicago Lake Transit Center, 1 by 2 by number when you're ready.
Bunlar suçluların polisleri kandırdığı anlar. İlk olarak kalp krizi numarasıyla hapishaneden kaçmaya çalışan bir suçluyla başlayalım.
What's that? Hold on.
Tarih 21 Mart 2022. McKinley Şerif Yardımcısı 3 mahkumu ilçedeki yetişkinler için olan gözaltı merkezine götürüyordu. İşte tam o sırada mahkumlardan biri Joshua Hall aniden acı içinde bağırmaya başladı. Kalp krizi geçirdiğini iddia ediyordu.
Who's having a heart attack?
Yeah, I feel like I'm having a heart attack.
You are?
Yeah.
Okay, I'll get an ambulance over here. I'm on the I-40 on the eastbound lane at Route 66 pit stop. I have one inmate individual I'm transporting back stating he... What's that? Hold on. Hold on. Hold on. I'm calling people right now. Get you some help.
Joshua'nın sabıkalı ve suçlu biri olduğu biliniyordu. Ama yine de devletin gözetiminde olduğu için sağlığı ve güvenliği artık şerif yardımcısının sorumluluğundaydı. Polis hemen sağlık ekiplerine haber verdi ve Joshua'yı temiz hava alması için minibüsten dışarı çıkardı. Çünkü nefes almakta zorlandığını söylüyordu. Ancak Joshua'nın aklında çok başka planlar vardı. Bir şekilde kelepçelerinden kurtulmayı başaran Joshua aniden polisi yumrukladı ve silahını almaya çalıştı. Başta avantajı ele geçirmiş gibi görünse de polis hızla kontrolü geri aldı.
<laughs> Come on, dude. What are you doing, man? Don't, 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 don't. It's not worth it. It's not worth it, dude. It's not worth it. It's not worth it. It's not worth it. It's not worth it. Help! Don't do it. Don't do it. Don't do it. Don't do it. Stop. Stop it. Down. Down! Yeah! Get over here!
Ama bu uzun sürmedi. Joshua bir fırsat yakaladı ve mahkum taşıma aracını kaçırarak Interstate 40 otoyolunda batıya doğru hızla uzaklaştı. Peşine düşen polis ekipleri ve yolda kurulan kapanlara rağmen saatlerce kaçmayı başardı.
2 552 1020.
It looks like it's headed back to I-40. If you can call people like it looks like they're there. It looks like they made a stop now. We're at milepost 15, unknown this road. They are stopped.
Be advised, we'll tell anyone who made the stop at milepost 15, milepost 15.
Crossfire! Crossfire! Get over here!
Open the door! Open the door!
No, I don't. Get out! Arrest. Get on your fucking face!
No glass! No glass! No glass! Unlock the door!
Shut up! Shut up!
Shut up!
Shut up! You got him? I unlocked it, I think. No? Like, open! Open!
He's all in there! How many are in there?
Show your ass! Show your ass! Give me your fucking ass!
You move, you'll be fucking.
This guy needs to get cuffs on.
Come here! Come on! She felt it, she felt it.
Yeah, I got it.
Bu kaçış Joshua'ya pahalıya patladı. Yeni hali hazırdaki dosyasına yeni suçlamalar eklendi. Polise saldırı, araç çalma, şiddet içeren bir suç işleme niyetiyle saldırı, ağır kaçış, mala zarar verme ve iptal edilmiş ehliyetle araç kullanma. Böyle numaralar her zaman işe yaramıyor dostlar. Bu kez karşımızda polisleri zekasıyla alt ederek firar eden başka bir mahkum var. Her şey sıradan bir mahkum nakliyle başladı. Riverside Polis Departmanı Donald Nisley'i birkaç diğer mahkumla birlikte Montgomery County Belediye Mahkemesi'ne götürüyordu. Her şey plana uygun gidiyordu. Polisler kelepçeli mahkumları dikkatlice nakil aracından indirip binaya yönlendiriyordu. Ancak güvenlik kameraları olaydan sonra büyük bir detayı ortaya çıkardı.
Görüntülerde Donald'ın ustaca hareket ettiği görülüyordu. Polislerin dikkatleri diğer mahkumlara yönelmişken Nisli gizlice onların görüş alanından çıktı ve nakil aracının arkasına saklandı. O kritik birkaç saniye içinde kimse onun hareketlerini fark etmedi. Artık herkesi uyutan Nisli bir anda önüne kaçmak için harika bir fırsat çıktığını anladı. Kaçışı tam anlamıyla cesur ama bir o kadar da çılgıncaydı. Önce nakil aracının kapısını kontrol etti. Kilitli değildi. Şansı yaver gidiyordu ama hata yapamazdı. Aracın diğer tarafından sessizce yaklaştığında ise daha büyük bir sürprizle karşılaştı. Anahtarlar hala kontağın üzerindeydi. Nisli hiç vakit kaybetmeden aracı çalıştırdı ve tüm gücüyle kapalı garaj kapısına sürdü. Dehşet verici bir çarpışma sesi ortalığı inletti. Gürültüyü duyan görevliler ne olduğunu anlamak için hızla harekete geçti. Ama onları büyük bir şok bekliyordu. Nakil aracı yerinde yoktu. Garaj kapısı ise paramparça haldeydi. Hemen bir yoklama yapıldı ve korkulan gerçek ortaya çıktı. Donald Nisli herkesi ayakta uyutmuş ve kaçmıştı. Yetkililer olayın ciddiyetini kavrar kavramaz geniş çaplı bir arama başlattı. Ancak Donald Nisli'nin özgürlüğü uzun sürmedi. Polisler hızla peşine düştü ve kısa süre sonra aracı firar noktasından sadece yarım mil ötede bir grup ağaca çarpmış halde buldular. Ama Nisli ortada yoktu. Çok geçmeden kaçışının sadece birkaç dakika sürebildiği anlaşıldı. Polisler çevreyi aradığında Nisli'yi saklanmaya çalışırken kıskıvrak yakaladı. Bir kez daha görüyoruz ki en ufak bir dikkatsizlik suçlunun firarına neden olabiliyor ama polislerin kararlılığı ve hızlı reaksiyonu ile bu durum uzun sürmedi. Ve tabii ki bu firar Nisli'ye pahalıya patladı. Hakkındaki suçlamalara bir yenisi daha eklendi. Bu kez karşımızda kelepçeye meydan okuyan bir kaçış var. Polisler onu kelepçeleyip arabaya koyduklarında kafaları rahattı ama hayatlarının şokunu yaşayacaklardı. Tarih 2 Eylül 2017. Lufkin Polis Departmanı 33 yaşındaki Tasha Sponsler'ı dükkan hırsızlığı suçundan tutukladı. Sponsler kelepçelenerek polis aracının arka koltuğuna yerleştirildi. O sırada memurlar çaldığı eşyaların toplam değerini hesaplamakla meşguldü. Ama polislerin tam da bu dikkatsiz anında Sponsler hayatının en çılgın hamlelerinden birini yaptı.
We're over here by
Kelepçelere aldırmadan polis aracını çaldı ve kaçmaya başladı. Birkaç saniye içinde polisler kendi arabalarının peşine düşmek zorunda kaldı. Sponsler tam 23 dakika boyunca polisleri peşinden sürükledi. Ancak kaçışı ustaca yapılan bir pit manevrasıyla, yani polis aracının kontrolü bir çarpma hamlesiyle son buldu. Başlangıçta sadece bir dükkan hırsızlığı suçlamasıyla karşı karşıyayken Sponsler kendini bir dizi ağır suçla burun buruna buldu. Artık suçları arasında motorlu araçla polisten kaçma, firar, ağır bedensel zarar verme ve yetkisiz araç kullanma da vardı. Ama Sponsler'ın kötü kararları burada bitmedi. Kendisine sunulan 16 yıllık hapis cezası anlaşmasını reddetti ve jüri karşısına çıkmayı tercih etti. Sonuç mu? Tam 45 yıl hapis cezası. Bazen ikinci bir şans istemek işleri daha da kötü yapabilir.
Bust the window. Bust the window.
Where's the window punch? Window punch! Window punch! Window punch! Window punch!
Cover, cover.
I got cover.
Yine benzer bir şekilde kelepçelenip polis aracına konulan bir şüphelinin olayını inceleyelim. Aslında etraftakiler ve memurlar hiç de güvende değillerdi. Çünkü birkaç dakika sonra bu kadın memurların tüfeğini ele geçirip ateş açmayı başaracaktı. Olay Oklahoma'da bir mahallede başladı. Grady County Şerif Bürosu'na bağlı polisler bir sosyal yardım kontrolü yaparken yabancı bir bahçede sürünerek ilerleyen ve köpek gibi havlayan bir kadına rastladı. Bu kadın Rachel Clay'di. Memurlar tuhaf davranışları nedeniyle onu gözaltına aldı, kelepçeledi ve polis aracına yerleştirdi. Ancak Rachel Clay'in planları başkaydı. Kelepçelerden kurtulmanın bir yolunu bulduktan sonra arka koltuktan ön tarafa doğru uzandı ve polis tüfeklerinin saklandığı kilitli bölmenin açma düğmesini buldu. Tüfeği aldı, şarjörü yerleştirdi ve arka camdan dışarı ateş açtı. Hem memurlar hem de o sırada civarda bulunan siviller kurşunların hedefi olmaktan son anda kurtuldu. Polisler elleri bağlı birinin tüfeği nasıl ele geçirebildiğini anlamakta güçlük çekti.
She wouldn't even take any water from us or anything. Yeah. Ow! What was that? Oh! Man, Danny, I'm hit right here. Yeah. I'm hit right here too, Danny. Hit in the head. 2615 County, we got shots fired up here. We need backup immediately. Start EMS. Start EMS. We got a civilian. Got a civilian hit. What the heck? Did she get out of her cuffs? No. Did it go in? Stay in. You see her, Danny? You got eyes on? Huh? Shots fired. Get over here. Get over here. Your dad's hit, man. He got hit. Dad? He got hit. Get out, Joey. Dad, are you okay?
You would think they would.
Olay yerine destek ekipler çağrıldı ve uzun süren bir çatışma başladı. Clay, polis aracına barikat kurarak saatlerce direnmeye çalıştı. Ancak en sonunda teslim oldu. Yapılan testlerde Clay'in yasadışı maddeler etkisi altında olduğu ortaya çıktı. Sonuç olarak öldürme kastıyla ateş açma suçundan 3 ağır ceza davası açıldı. Bu olay, polisin bile bazen neyle karşı karşıya kalacağını bilmediğinin kanıtıydı. Bu olayda bir şüpheli iki polisi adeta oyuna getirdi ve onların hayatını riske atacak bir hamle yaptı. Çünkü kimse onun üstünde sakladığı silahı fark etmemişti. Tarih 4 Aralık 2012. Polis ekipleri bir şüpheliyi gözaltına aldı ve rutin bir şekilde polis aracının arka koltuğuna oturttu. Ama işte tam da burada büyük bir hata yaptılar. Onu düzgün aramamışlardı. Araba yola çıktı, her şey sıradan görünüyordu. Ta ki memurlardan biri bir şeylerin ters gittiğini fark edene kadar.
Are you kicking something?
I'm kicking something.
Huh?
I'm kicking something.
Stop kicking stuff.
Alright, my bad.
Huh?
My bad. I just don't know what the hell I did wrong.
Ama iş işten geçmişti. Şüpheli kıyafetinin içine gizlediği silahı çıkarıp harekete geçti. Durumu fark eden diğer polis paniğe kapılarak bağırdı. Bir anlık kaos yaşandı.
Let me see your hands. Let me see your hands. Gun, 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 gun. You got it?
Got it.
You stupid.
I'm not.
You gonna camp us, you huh?
Yeah, all with two Chicago Lake Transit Center, 1 by 2 by number when you're ready. Go ahead.
Polisler hızla durumu kontrol altına aldı, silahı şüphelinin elinden aldı ve hemen kelepçeledi. Büyük bir faciadan kıl payı dönülmüştü. Bu olay, polislerin bir şüpheliyi araca bindirmeden önce ne kadar dikkatli olmaları gerektiğini acı bir şekilde hatırlattı. İncelediğimiz birçok olayda aslında tehlikeli insanların neler yapabileceğine dair sizlerde bir fikir oluşturmuştur. Daha fazla çarpıcı olay için kanalımıza abone olmayı unutmayın.